Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün örümcek yapacağız. Örümcek zincirimizin nasıl çekildiğini birlikte yapacağız. İpimiz, tığımız, ipimizin kalınlığı tığımızın kalınlığına uygun bir ip. İpimizi parmağımıza doluyoruz. Tığımızla ipimizin arasından bir tur atlatıp buraya bir zincir çekiyoruz. Bir zincir daha çektikten sonra örümceğimize başlıyoruz. İpimizi tığımızın ucundaki imleğimizi böyle bu şekilde uzatıp parmağımızla sıkıştırıyoruz. Sonra ipimizi tığımıza dolayıp buradan çekiyoruz. Parmağımızla sıkıştırdığımız yerden tığımızı geçirip ipimizi çıkartıp ikisini bir çekiyoruz. İpimizi tığımızda uzattık. Tekrar böyle bu şekilde tuttuk. Geçirdik. Sıkıştırdığımız yerden de tığımızı geçirdik. İkisini bir tekrar uzattık. Tuttuk. Tığımızı geçirip imleğimizi uzattık. İki ipimizin arasında tuttuk. İpimizi tığımızda çekip bir ilmek oluşturduk. Sonra tuttuğumuz ipimizin arasından bir ilmek daha oluşturup ikisini bir çektik. Uzattık. İmleğimizi oluşturduk. Arasından geçirdik. Tekrar uzattık. Bu örümcekle harika örnekler yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel, her şeye yakışıyor. Bir daha yapalım. Uzattık. İpimizi tığımızda çekip burada bir ilmek oluşturduk. Arasından geçirdik. İkisini bir çektik. İmleğimizi uzattık. İki parmağımızı da bu şekilde tutup ipimizi sıkıştırdık. Tığımızda bir ilmek oluşturduk. Sonra buradan çekip tığımızın bir ilmek daha oluşturduk. Bir zincir çekip sabitleyelim. Evet arkadaşlar, örümceğimiz bu şekilde çok basit ve kolay bir örnek ve teknik. Evet arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.